Arkadaşlar merhabalar. Bugün on altı Ağustos iki bin yirmi iki e, Salı. Ben Bahattin Çağdaş. Şimdi biraz önce bir takipçi arkadaşımız bir yorum yazınca daha önce e, linkini paylaştığım bu haber e, önüme çıktı. E, ve bunu şey yapmayalım, kıyıda köşede kalmasın, bu da kayda geçsin e, dedik. Şöyle e, haber, bunu ben bir videomun altına koymuştum link olarak. Bakın linki görüyor musunuz? Tarihte yazıyor burada. E, Mezitli Belediyesi her siteye Atatürk büstü dikecek diye. Ayrıca bir tane daha link koydum. İzmir'de dört nokta iki milyonluk e, koymuşum. E, link koymuşum buraya. dört iki nokta milyonluk bir e, M. Kemal heykeli diye. Bu linki bulamadım sonra açtığımda. E, onu şimdi ayrıca bir video yapacağım. E, İzmir'den, Buca'dan bir takipçi e, arkadaşımız, kardeşimiz göndermişti. Kısa bir video. E, onu ayrıca yapacağım. Şimdi e, ne demiş? E, şu videoyu gösterdim bir saniye. Dur. Şu Churchill heykelinin altında yapmıştım. E, bu videonun e, altına koymuştum linki. Ona, ona gelen yorum. Ona gelen yorum. Bakalım ona gelen yorumu. Şöyle ne demiş? Ee, eyvallah Önder Ergül. Ee, güzel video, tebrikler abi, selamlar demiş. Şimdi beş dakika önce. Şimdi e, bize gelen şeydi. Ottoman Empire, Empire'dan gelmiş. Diyor ki e, bir saat önce yazmış. Mersin Mezitli civarındaki sahile yakın her bir sitede Ataput heykeli olmazsa olmazlardandır. Çünkü ne de olsa ikamet ettiğim bu Mezitli ilçesi, ilçesi sabit olarak yıllardır, tıkladık üzerine, devamını oku. Ee, yıllardır nerede kaldık ya? Heh, Kemalizmin kalesi zaten. Mezitli'de yapılan en son icraat sahile yakın bir bulvar üzerinde heykeltıraşlara yatırım yapılarak e, afilli açılış töreni eşliğinde bir üç devrimci putu dikmek dikmek olmuştu. Evet arkadaşlar. Haber yani birkaç senelik ama arkadaşımız orada yaşadığını söylüyor, takipçi arkadaşımız, ve ne yapıyor? Güncelliyor haberi. Yani hala devam ediyormuş. Hangi habermiş? Tekrar dönüyoruz habere. Mezitli Belediyesi. Ee, bir bakalım habere de şöyle bir, sonradan da başkana bakalım. Bu arada Mersin ilçesinin şeyi de ilginç arkadaşlar. Mersin İçel ilçesinin Mersin'e bağlı, yani Mersin'e bağlı bir e, belediye bu Mezitli. E, plaka numarası da biliyorsunuz otuz üç.
E, o da kenarda kalsın. otuz üç e, plakalı bir yer. E, <coughs> Mezitli Belediyesi ilçedeki sitelerin kaideyi, heh, arkadaşlar diyor ki kaideleri, kaideyi yaptığınız zaman, yani hani o büstlerin konduğu şey var ya, <clears throat> neydi, e, beton blok var ya, onu yaparsanız diyor <laughs> Atatürk, e, büstleri bedava verecek. Büst bedava verecek. Ha, önce bir şöyle kayda geçsin şey haberimiz tekrardan. Şöyle yukarıdan aşağılara gireyim. Tamam. Böyle kayda geçsin. Mezitli Belediye Başkanı Neşet, Neşet Tarhan yaptığı açıklamada son dönemde Atatürk ve Cumhuriyet değerlerine yönelik saldırıların artması üzerine talep eden her siteye, yani bir saldırı var karşı taraftan. E, bu saldırı eğer e, büstleri çoğaltır, çoğaltırlarsa büstler birer robot gibi kendisini koruyacak veya rejimi koruyacak, sistemi koruyacak zannediyor. Ya çık fikirle koru, değil mi? Tartış. Pardon. Ee, bir saniye. Ee, evet arkadaşlar, yani e, Cumhuriyet rejimi e, şeymiş, tehlikedeymiş. İşte büstlerle, heykellerle bunları kurtaracak. Arkadaşlar yani şuraya bir saplama yapalım. Hangi rejim olursanız olun, ister sağcı olun, ister solcu olun, ister Kemalist olun, ister Ataputçu, Ataputçu olun, ister dinci olun. Hiçbir put, put, bakın put sadece e, şeye özgü değil yani. Ataput değil, put, tabu anlamında put, dokunulmayan, sizi kurtarmaz. Hiçbir rejimi kurtarmaz. Yani putlara sığınmayın. Heh, devam edelim. E, Mezitli'nin çağdaş yapısıyla her zaman at, a, e, inanan farklı bir ilçe olduğu Başkan Tarhan son dönemde Ulu Önder Kemal Atatürk'e yönelik olan saldırılara ve karalama kampanyalarına karşı, ne karalama kampanyası ya? Ulan beş bin seksen altı var. Neyi karalayacaklar daha be? Daha ne kadar daha sıkı şey yapacaksınız? Ee, kapanacaksınız. E, karşı kitlesel bir tepki oluştuğunu ifade etti. Talep halinde zaman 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 sitelere a, a, Ataput büstü diktiklerini hatırlatan Tarhan ancak sizi kurtaracak. Son dönemlerde karalama kampanyaları nedeniyle yoğun bir istek oluştu. Allah Allah. Kampanyaya karşı sen büstle mi koruyorsun kendini? E sen de karşı kampanya başlat. Fikri kampanya, düşün, düşün pla- zemininde bir kampanya başlat. Bunun üzerine biz de karar aldık.
Ve site içerisinde kaide, yani beton blok oluşturan tüm sitelere e, e, put büstünü hediye ediyoruz. İnsanlarımızdaki bu put sevgisini görünce daha çok gurur ve onur duyduk dedi. Çağdaş Türkiye, e, <laughs> gördük Çağdaşlığı, silindir şapkalı, fötr şapkalı, İngiliz şapkalı kurucusu e, Kamal'a minnet borçlu olduklarını, ha, güzelce minnet borçluyuz. E, Tarhan, o, Ulu önderimiz Kamal ilke ve düşüncelerinin haklılığını gördük. Ne düşüncesi varsa artık, ne orijinal düşüncesi varsa e, Time dergisi e, bir ay önceden açıklıyor şeyi, Cumhuriyeti. Sanki düşünce ona aitmiş gibi e, projeyi e, anlıyoruz. Bu nedenle onun bize emanet ettiği, ya bize kimse bir şey emanet etmedi. Adam darbe yaptı işte Osmanlı'ya. O darbe devam ediyor. Darbenin yargılanması <laughs> gerekiyor. Emanet ettiği falan bir şey yok. E, Cumhuriyet ilelebet. Nasıl ilelebet? Ya Osmanlı altı yüz yıllık Osmanlı ilelebet gitmedi. Bir darbeyle bitirildi. Ee, yani darbeye karşıyız da e, önemli olan gönül rızasıyla bir şeyi kabul etmek. Koruyarak yaşatmak azmi ve kararlılığındayız. Bizlere düşen bir görev ise, ise onun ilkelerini, hangi ilkelerini? Faşizan ilkeleri mi? Hitler ilkelerini mi? Mussolini ilkelerini mi? Hangi ilkelerini? Yani altı ok. Altı oku gördünüz işte. Hindistan'da bile masonların altı oklu bankası var. Ee, <clears throat> gelecek nesillere aman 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 kalsın. Bu nesil kaç nesil çekti bu sıkıntıları, aman aman kalsın. Hiç hiçbir şey aktarma. Anlatma ve aktarma. Veya anlat, zaten ikna edemezsin. İşte bu nedenle belediye olarak kaideyi yapmaları durumunda sitelere e, <clears throat> put büstü hediye etmeye karar verdik. Dileyen sitelerimiz belediyemiz ile iletişim kurarak taleplerini iletebilirler. Ulan belediyenin başka işi gücü yok mu lan? Kanalizasyonun var senin, İzmir'deki su problemini halletmediniz. Bilmem şu bak arkadaşlar, bir de bakar mısın ilçe, ilçe ne hale gelmiş? Aynen beton. Ataları gibi beton haline getirmişler. Bakalım neredeydi bu ilçe? Bir saniye. Bak bu güzel sahil ama değil, böyle görünmüyor arkadaşlar. Bak güzel başlamış, tamam mı? İlçe bu. Bak bak ilçeye bak. Sırf beton. Bakın aynen beton Mustafa. Bakın buyurun. Şu zavallı güzelim ilçeye bak ya. Evet. Şimdi arkadaşlar bir de e, kişiye bakalım. Neşet Tarhan diye birisi. Candan Tarhan veya Nevzat Tarhan'ın herhalde bir ilgisi yoktur. E, Adana doğumluymuş. E, elli, e, bin dokuz yüz elli doğumlu.
Ee, ondan sonra e, nereden baksan kaç şu anda elli doğumlu olduğuna göre yetmiş iki yaşında falan. Ziraat Fakültesi mezunu, kooperatifçilikte çalışmış. Köy İşleri ve Ticaret Bakanlığı'nda bölge müdür yardımcılığı, bakan danışmanlığı, genel müdürlüğü yapmış. Ee, bakın yani şey değil yani adam bürokrasiden geliyor ama hala put sevgisi devam ediyor adamın. E, mason olup olmadığını bilmiyoruz. seksen iki bin dört arası e, Büyükşehir Mersin'de çalışmış. Dünya Çukurova Kentsel Gelişme, Gelişme Projesi'nde proje yöneticiliği yapmış. Heh. Şimdi bakın Fransa, e, İtalya, e, Almanya, Macaristan, İspanya, Hollanda gibi ülkelerde belediye, belediyecilik üzerinde incelemelerde bulundu. Çeşitli sivil toplum örgütlerinde yöneticilik yaptı. Arkadaşlar, yahu bak gitmişsin Fransa'ya, İtalya'ya, Avusturya'ya, Almanya'ya, Macaristan'a, Aspa-, İspanya'ya falan. E, nasıl bir belediye, belediyecilik incelemesinde bulundun? Hiç rastladın mı abi bu kadar çok büst, bu kadar çok heykel, bu kadar çok put? Siz bunları görmüyor musunuz abi ya? Ya yurt dışına, yurt dışına çıkan insan bunları görmüyor mu abi? Nasıl kapatıyorsunuz siz gözlerinizi ya? Yoksa başka mı amacınız var sizin? Bunu bilerek Hintoğlu Hintliğine mi, Hinoğlu Hintliğine mi yapıyorsunuz ya? Bu ya bu alçaklık ya. Gidip görmemek böyle şeyleri yok abi. Yok. Yok. Dediği gibi şey haklı abi. Ee, eski emniyet müdürü ölen e, Necdet Menzir. Bütün işler bu e, e, Ataput şeyinin arkasına çevriliyor demek. E, sizin amacınız o. Yoksa aklı başında bir adam ki aklı, akıllı bir adamsın herhalde. Baksana yani şu şeye bak, kariyere bak. Bu kadar ülkeyi gezdikten sonra e, hiçbir heykel, heykele rastladığını ben senin düşünemiyorum bile. Yani bunu, bunu insan tekrar edeceğim ama insan domuzluğuna yapar ya bu böyle bir şeyi. Affedersiniz ya. Böyle bir şey bu yani bu, olamaz ya. Neyse. Evet arkadaşlar. Durum bu. Ee, ne dedik? Bugün on altı e, Ağustos iki bin yirmi iki Salı. Ben Bahattin Çağdaş. Ee, peki. Ne demiştik? Tekrardan bir daha bakalım. Mezitli Belediyesi arkadaşlar. Her siteye Atatürk büstü dikecekmiş. Her siteye bak. Bunu bize reva görüyor bu adam. Bunu bize reva görüyor. Bize geri zekalı muamelesi yapıyor bu millete. Gezdiği ülkelerin hiçbir yerinde sitelere herhangi birinin putu dikilmemiştir. Bu adam bunu biliyor. Gittiği Fransa'da, Hollanda'da, e, işte de, <clears throat> neresiyse gittiği bütün ülkelerde bunun olmadığını biliyor bu adam.
Ve bunu bunu hangi locaya mensupsa bilmiyorum artık, neye mensupsa onun şeyine yapıyor, bunun pisliğine yapıyor bu adam. Yani sen bu rejime inansan bile, bu rejime inansan bile heykellerle, büstlerle koruyamazsın arkadaşım. Peki. Hatırlatan e, takipçi arkadaşımıza teşekkür ediyorum.